Sanat yaşamı boyunca dört yüzden fazla türküyü derleyip Türk halk müziğine kazandıran Haydar Haydar, Gönül Gel Seninle Muhabbet Edelim, Derdim Çoktur, Hangisine Yanayım ile gönüllerimize taht kuran büyük halk ozanımız Ali Ekber Çiçek'i ölümünün on altıncı yılında aziz hatırası önünde saygıyla ve özlemle anıyoruz.
Değerli dostlar, on altı yıl önce bugün Türkiye, ülkemiz çok önemli bir değerini kaybetti. Ali Ekber Çiçek, türkülerin ve sazın ustası, hepimiz için çok önemli bir değerdi. Aradan on altı yıl geçmesine rağmen hala kabri başında bu kadar seveni toplanıp türkülerine eşlik ediyorsa, aramızda olmayan birçok seveni kendisini anıyor, Ali Ekber Çiçek'i unutmadık diyebiliyorsa, bedeni fani dünyada olmayışı öldüğü anlamına gelmez. Geride bıraktığı bu önemli değerler ve eserler ile ölümsüz olmayı başarabilmiş demektir.
Gönlü rahat ediyor, huzur buluyor biz hep birlikte olunca. Çünkü e, ben bunca yıl bunun için hizmet ettim diyordu. Gerçekten de her defasında e, ben yalnız da gelsem buraya, gelen bütün dostlarla, gönülden gelen insanlarla bir arada olunca gerçekten çok daha farklı e, hisler yaşıyorum. O yüzden iyi ki yanımızdasınız. E, babamın ruhu şad olsun.
Benim bu derdime derman efendim.
Kara haber var, kara haber var. Seher vakti bu yerde anam, kimler ağlamış çimenler üstünde, gözyaşları var, gözyaşları.
Bir sultanım katı yüksek uçarsın. Bir sultanım katı yüksek uçarsın. Selamsız sabahsız gelir geçersin.